Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Lokman nasihatlerine devam ederek şöyle dedi. Ey oğulcuğum! Gerçekten o yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, öyle ki bu bir kaya içinde veya göklerde ya da yerin dibinde olsa, Allah onu ahirette önüne getirir. Şüphesiz ki Allah latif, her şeyi incelikleriyle bilendir. Habir, onların hepsinden haberdar olandır. Ey oğulcuğum! Namazı dosdoğru kıl ve iyiliği emret. Kötülükten de men et ve başına gelene sabret. Şüphesiz ki bu azmedilecek işlerdendir. Namaz, kalplerde azameti ilahiyeyi, Allah'ın büyüklüğünü tespit, yerleştirme ve idame devam ettirme ve akılları ona tevcih ettirmekte, yönlendirmekle adalet-i ilahiyenin kanununa itaat ve nizam-ı Rabbaniye'yi imtisal, Allah'ın kurduğu düzene itaat ettirmek için yegane ilahi bir vesiledir. O vesileye müraat, riayet etmeyen veya tembellikle namazı terk eden veyahut kıymetini bilmeyen ne kadar cahil, ne derece hasir, ziyanda, ne kadar zararlı olduğunu bilahire daha sonra anlar. Ama iş işten geçmiş olur.